Arkadaşlar merhaba. 7 Şubat bim aktüel ürünleriyle karşınızdayız. Yine birbirinden indirimli ürünler var. Hem erkekler için hem kadınlar için inanılmaz indirimli ürünler var. Kaçırmamanızı tavsiye ederim ve videoyu tamamen izlemenizi de sizlere şiddetle tavsiye ediyorum. Gelin o ürünlere bir göz atalım. Saç şekillendirme ve kurutma makinesi 2990 liraya geliyor. Bim aktüel ürünlerinde inanılmaz ürünler var arkadaşlar. Diğer bir ürüne geçiyoruz. İkili Türk kahve makinesi 4490 lira. Mini fırın 1790 lira, 35 litrelik. Çay makinesi 1290 lira, 1000 watt gücünde. Karla el mikseri 690 lira Range'den. Saç kurutma makinesi 599 lira, 2 yıl garantili Heyfer'den. Şarjlı saç sakal tıraş makinesi 11.80 375 lira. Şarjlı saç sakal tıraş makinesi 375 lira. Kulak burun favori bakım seti 10.91 199 lira. Göz bölgesi masaj cihazı 159 lira. Ayak masaj cihazı 219 lira. Elektrikli kirpik kıvırıcı USB'li 99 lira. 55 inç Ultra 4K HD Google TV 19.999 lira yerine 16.990 liraya %15'lik bir indirim var arkadaşlar. 50 inç Ultra HD Google TV'de yine %5 indirimle 10.900 liraya geliyor. 43 inç Full HD Android Smart LED TV 11.990 lira TLC'den. 32 inç HD Raider televizyon 3975 liraya geliyor. Akıllı bileklik geliyor 169 liraya Polo Smart'tan. Alüminyum döküm tava 26 santim 399 liraya geliyor. Alüminyum döküm karnıyarık tenceresi 26 santim 599 liraya. Çift cidallı çiçekli borosilikat kupa 310 cc 199 lira. Cam kupa 220 cc 139 lira. Cam ayaklı kase 190 cc 169 lira. Cam latte kupası 260 cc 99 lira üçlü. Semaver çay bardağı 285 cc 99 lira üçlü. İkonik meşrubat bardağı 149 lira dörtlü Paşabahçe'den. İkonik su bardağı 139 lira. Bu da dörtlü.
Amhora mantar kapaklı sürahi 11,80 cc 149 lira. Defne kapaklı saklama kabı 45 lira, iki rengi var. Defne kapaklı saklama kabı 35 lira, bunun da iki rengi var. Dekorlu meşrubat bardağı 570 cc 49 lira. Meyve bıçağı 79 lira üçlü. Makyaj organizer 69 lira. Çizgi gravürlü rendeli mikser kabı 189 lira. Ölçü kaplı narenciye sıkacağı 500 milim 89 lira. Vazo çeşitleri 169 lira. Kalpli porselen fincan seti 169 lira ikili. Yuvarlak çerezlik 13,5 santim 149 lira dörtlü. Kahvaltı seti 599 lira 12 parça. Tencere seti 1890 lira. Cüzdan kadın ölçüleri mevcut 89 lira. Kol saati ve bileklik seti kadın erkek 229 lira. Çanta kadın 199 lira. Kırlent kılıfı 40'a 40 santim 59 lira. Mutfak havlusu 30'a 50 64 lira 50 kuruş ikili. TV battaniyesi 120 x 170 santim 159 lira. Akrilik battaniye çift kişilik 369 lira. Akrilik battaniye tek kişilik 299 lira. Örme patik geliyor 55 lira. Ayakkabı kadınlar için 429 lira. Flanel yastık kılıfı geliyor 99 lira ikili. Çift kişilik flanel nevresim seti 699 lira. Tek kişilik flanel nevresim seti 569 lira. Ayakkabı erkek için 389 lira letondan. Terlik erkek için 69 lira. Terlik kadın için 99 lira. Slim fit gömlek erkek için 399 lira Kiğılı'dan. Sweatshirt erkek için 399 lira Kiğılı'dan. Regular fit gömlek erkek için 399 lira Kiğılı'dan. Tam fermuarlı polar üst kadın 299 lira. Tam fermuarlı polar üst erkek 299 lira. Tam fermuarlı polar üst çocuk 229 lira. Wellsoft sweatshirt kadın 249 lira. Wellsoft sweatshirt erkek 249 lira. Pijama takımı kadın 469 lira.
Pijama takımı erkek 489 lira. Pijama takımı kadın 299 lira. Büyük beden. Oduncu gömlek erkekler için 249 lira. Fanlı ısıtıcı 549 lira Kumtel'den. Çift yönlü ısıtıcı 899 lira. Dikey ısıtıcı 1590 lira. Seyahat kablo seti 249 lira. Mini hoparlör 359 lira. RGB LED gece lambası 99 lira. Fenerli nostaljik radyo 799 lira. Hypercore Powerbank 599 lira, 10.000 mAh gücünde. TVC kulaklık 239 liraya geliyor Polo Smart'tan arkadaşlar. Sizler için en indirimli, en iyi ürünleri derleyip paylaştım. Sizlerin de mutlaka işine yarayanlar vardır. Bir sonraki BİM aktüel ürünlerinde ve bir sonraki sürpriz videolardan yararlanmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.